Geleceği bilemem Osman. Kahin değilim. Ablanla biz ne oluruz? İlişkimiz nereye gider? Hiçbir fikrim yok. Ama bildiğim şey şu. Melek hayatımda hiç olmayan bir şey. Onu çok seviyorum. Ve benim için çok değerli. Bugüne kadar çok yalan dolan gördüm. Çok da acısını çektim Osman. Eğer Melek'le bir ilişkim olacaksa, ki ben olsun diye çok uğraşıyorum, bunu sizler dahil bütün dünyanın gözleri önünde entrikalardan da uzak yaşamak istiyorum. Benim gizlim saklım falan yok. İnsan sevdiklerinin mutluluğuyla mutlu olurmuş. Ben Melek'i çok seviyorum. Ve onun mutlu olmasını istiyorum. Meleğin gözünden akacak tek damla için bütün dünyayı yakarım. Beni anladın mı?
Bu kadar kararlısın yani.
Düşünebileceğinden çok daha kararlıyım.
Güzel konuşuyorsun Onur Bey. Senin gibi ağzı iyi laf yapan birinin ablamı ikna etmesi çok zor olmamıştır. Yine de bir daha düşün derim. Ben söyleyeceğimi söyledim. Sözlerimin de arkasındayım Onur Bey. Ablamı üzme. Hadi eyvallah.
Yasin, oğlum getir bir tane daha.
Ya çok içmedin mi Hamdi?
Lan oğlum ben içmeyeyim de kim içsin Allah aşkına ya? Ah Melek, ah.
Ya yeter amma heder ettin kendini ya. Ağlama tamam.
Evet canım, ne olmuş? Adam yakışıklıysa, zenginse.
Ya Hamdiciğim sen de bırakma böyle kendini ya. Kendine bir güven. Vazgeçme, aslan gibi adamsın sen. Boy, poz, endam. Dalyan gibisin ya.
Değil mi?
Tabii ya, gül gibi mesleğin var. Hem o adam ticaret yapıyor. Bugün var, yarın yok. Bir bakarsın batmış gitmiş. Senin öyle mi? Ömür boyu standart gelirin var.
Evet. İkramiyem bile var.
Evet. Ya bir de şunu düşün. Bir kızı bin kişi ister, bir kişi alır.
Evet. O kişi de ben olacağım işte.
Aynen ya. Niye sen olmayasın? Vazgeçme hemen.
Vazgeçmeyeceğim. Var ya, o melek var ya, benim gibisini zor bulur, zor.
Bulunmaz böyle seven. Bulunur mu ya?
Çok seviyorum lan.
Ha biliyoruz, hepimiz biliyoruz.
Bak şuramdan var ya, hiç çıkmıyor, hiç.
Doğrudur.
Ver bak elini ver.
Bak nasıl? Gümbür gümbür diye mi?
Çaydandır o.
Ne?
Çay çay. Çarpıntı yaptı sende.
Ya tamam Avdi içme yeter. Tamam kes tamam.